Arkadaşlar merhaba. Bir transformatör örneğimiz daha var. Bir fazlı transformatör sorusu. Transformatöre ait bazı bilgiler soruda veriliyor. 220 volt 110 volta dönüştürülmüş. Primer ve sekonder sargılarına ait gerçek değerler burada soruda veriliyor. Demir direnci ve mıknatıslanma reaktansını da görüyoruz. Transformatörün çıkışına yani sekonderine bir yük bağlanmış arkadaşlar. Bir yük empedansı burada sayısal olarak verilmiş. 10 artı J6 ohm. Burada bir farklı, burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bu verilen primere indirgenmiş değer. Yani ben bu yük empedansı için herhangi bir dönüştürme işlemi yapmama gerek yok demek bu. Ve soruda yaklaşık eşdeğer devreyi kullanacağız. Primer ve sekonder akımlarını, şebekeden çekilen yani kaynaktan çekilen aktif ve reaktif güçleri ve verimi hesaplayacağız. Tabii ki verimi hesaplarken kayıp güçleri de bulmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi yaklaşık eşdeğer devre dendiği zaman hemen çizmemiz gereken devre bu. Yaklaşık eşdeğer devrede arkadaşlar şu ortadaki RFE ve XM'den oluşan paralel empedans grubu şu orta koldan en sola alınmış olması gerekiyor yaklaşık eşdeğer devrede. Dolayısıyla şuradaki kaynak gerilimi, bir faz gerilimi doğrudan şurada şu kolu görmesi gerekiyor. Bu devrede her ne kadar I1 eşittir I2 üssü burada gözükse de bunun çok da yanlış olmadığını biraz sonra zaten sorunun devamında göreceğiz. Ama devre mantığıyla hareket edersek I1 eşittir I0 artı şu koldan geçen akım yani I2 üssü dememiz gerekiyor. Şimdi burada dikkat ederseniz V2 üstü, R2 üstü, X2 üstü, I2 üstü yani indirgenmiş değerler var. Fakat soruda bana gerçek değerler verilmiş. Dolayısıyla ben bu tercihe bağlıdır. Sekonder devre parametrelerini primere indirgeyeceğim soruda. Çünkü yük empedansı primere indirgenmiş olarak verilmiştir arkadaşlar. Bu indirgeme işlemini yaparken dönüştürme oranını kullanmam gerekiyor. Dönüştürme oranı primer geriliminin sekonder gerilimine oranıdır arkadaşlar. Burada 2 olarak bunu hesaplarız. Benzer şekilde sekonder sargı empedansını yani R2 ve X2'yi de R2 üssü ve X2 üssüne dönüştürmemiz gerekiyor, indirgememiz gerekiyor. Dolayısıyla dönüştürme oranının kareleriyle bunları çarptığım zaman Bu sonuçlara da ulaşmış oluyorum. Şimdi benim tabii ki I1 eşittir I0 artı I2 üssü demiştik değil mi? Netice itibariyle I0'ı bulmam gerekiyor. I0'ı bulurken şuradaki gerilim belli. Direnç ve reaktanslar belli. Doğrudan gerilim bölü direnç mantığından burada mıknatıslanma akımını ve demir akımını hesaplayabiliriz arkadaşlar. Bu hesaptan sonra ben boşta çalışma akımı ya da şuradan geçen akım I0 akımını bu şekilde yazabiliyorum. Sorunun devamında şu koldaki gerilim V1 gerilimi arkadaşlar. 220 volt. Şurada R1 var, JX1 var, JX2 üssü var ve R2 üssü var. Ve ayrıca şuraya bir empedans, ZY üssü empedansı bağlıyoruz. Dolayısıyla şuradan bakıldığında gördüğüm empedans değeri 3 artı 2.8 ohm artı yük empedansının indirgenmiş değeri, direnç değeri 10 ohm. Benzer şekilde reaktif kısmını da şurada yazıyorum. JX1, JX2 ve şuradaki yükün reaktif bileşeni 6. Sonuç itibariyle arkadaşlar şuradan bakıldığında bir empedans değeri hesaplamış olduk. Ve bu empedansı biliyorum. Buradaki gerilim de belli. Ben sekonder akımı, aslında indirgenmiş akım bu. I2 üssünü şuradaki gerilim V1 bölü empedanstan 8.56 eksi J 6.77 amper olarak buldum. Bunun genliğini arkadaşlar 10.91 olarak yazıyorum. Hesaplıyorum ve yazıyorum. İstersem ben gerçek değerini de hesaplayabilirim. Gerçek değerini hesaplarken arkadaşlar indirgenmiş değer çarpı dönüştürme oranıdır. Buradan 21.82 amper. Bunu daha sonra belki kullanırız arkadaşlar. Evet, I2 üssü belli. I0 belli arkadaşlar. I0 burada. I2 üssü de şurada. Bunları topladığımızda I1 akımını bulmuş oluyoruz. I1 akımının da genliği 10.89 amper. Evet, bakın indirgenmiş değer 10.91 amper. I1 akımı 10.89 amper. Bunlar yaklaşık olarak birbirine eşittir diyebiliriz. Bu nedenle aslında şu da çok da yanlış olmuyor. Yani biz doğrudan şurayı görmeden de bu soruyu çözseydik çok ciddi bir hata yapmış olmayız. Şimdi buradan primer akımının açısını bulalım.
Şimdi primer akımı arkadaşlar şurada bakın I1 eşittir 8.56 eksi 6.73 J idi. Buradan ben şu ifadede tanjant, ark tanjant phi 1 yani primer alt eşittir 6.73 bölü yani şu ifade bölü 8.567'den buradan açıyı 38.15 derece buluyorum arkadaşlar. Bunu nerede kullanacağım peki? Bunu çekilen güçleri hesaplarken, aktif ve reaktif güçleri hesaplarken kullanmamız gerekecek. Şimdi giriş gücü ya da primerden çekilen güç, şebekeden çekilen güç, aktif güç V1 çarpı I1 çarpı kosinüs phi. Aslında kosinüs phi 1 arkadaşlar. O da I1 akımını bulduk burada. Açıyı da bulduk. Sonuç 1884 watt çekiyormuşuz şebekeden aktif güç olarak. Reaktif güç ise aynı denklem, sadece açının sinüsünü almam lazım. O da 1480 volt amper reaktif. Akımları bulduk. Primer ve sekonder akımlarını bulduk arkadaşlar. Primer akımı burada I1 akımı 10.89. Sekonder akımı ise gerçek değeri 21.82 amper. Buradan güçlere geçtik ve şimdi verim. Verimi bulurken kayıp güçleri hesaplamam lazım. Peki kayıp güç. Burada nerede kayıp olacak? RFE direnci, R1 direnci ve R2 üssü direncinde kayıp olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan husus şu. Biz verimi hesaplarken aktif güç, yani aktif gücün kaybolduğu elemanlara odaklanmamız lazım. Bunlar da dirençlerdir arkadaşlar. R1 direncinde kaybolan güç, evet, R1'den geçen akım aslında I2 üssü arkadaşlar. Şuraya I2 üssü yazmamız lazım. I1 olarak kalmış. Zaten bakın 10.91 yazmışız değerini. Şurası I2 üssü olması lazım. Akımın karesi çarpı direnç 357 watt. R2 üssü direncinden geçen akım aslında I2 üssü olması lazım burası. I2 üssünün karesi yine 10.91'in karesi çarpı 2.8 belirli bir değer bulduk. Ve son olarak çok küçük olsa da işleme katalım. Demir direncinden dolayı oluşan bir kayıp var. O da 1 wattlık bir kayıp. Demir akımı çarpı demir akımının karesi çarpı demir direnci. Bunların hepsini topladığımızda aktif güç arkadaşlar, kayıp güç 691 watt olarak bulunur. Ve ben giriş gücünden, daha doğrusu şebekeden çektiğim aktif güçten kayıp gücü çıkardığımda çıkış gücünü bulmuş olurum. Ve nihayetinde verimi bulurken arkadaşlar çıkış gücü bölü giriş gücü çarpı 100, yani yüzde verimi bulacaksam bu şekilde Yerine yazdım ve %63.32 verime sahip olduğunu transformatörün bulmuş oldum.